Story kaydırmaya başlıyorsun. Biri bebeğini paylaşmış, biri yurt dışında, biri evleniyor ve tam olarak sen tüm bunların arasında kalmış gibisin. Yaşıtlarım üçüncü çocuğunu yaptı. Öyle bir dönem ki geç mi kaldım? O zamana kadar evlenmem ve çoluk çocuğa mı karışmam gerekiyordu? Kendi yerimi açıp orayı mı işletmem gerekiyordu? Yurt dışına çıkmış olmam mı gerekiyordu? Herkes bir yere yetişmiş, sen nereye koşman gerektiğini bilmiyorsun. Ve bu yaşlarda en büyük sorun kendini sürekli başkalarıyla ölçmek. Aynı yaşta olduğun insanlarla aynı şeyi konuşamaz oldun. Eski arkadaş grubunun her biri farklı şehirlerde. Eskiden buluşmalarda ne giyelim diyorduk. Şimdi ne zaman boşsun? Aslında 25'ten sonra hayat hızlanmıyor, dağılıyor gibi. Bu yaşlar tam geç kalma korkusuyla acele etme baskısının aynı anda yaşandığı yaşlar. Sosyal medyada herkes bir şey başarmış gibi. Ya ev kurmuş, ya ülke değiştirmiş ya da hayatın aşkını bulmuş. Ama kimse aynı yerde saydığı dönemleri paylaşmıyor. Yanlış karar verdiğini düşündüğü geceleri de paylaşmıyor. 25'ten sonra mesele büyümek değil, nereye ait olduğunu anlayabilmek. Şey çok tuhaf geliyor. Aynı yaşta olmamıza rağmen aynı yerde değiliz. Kimimiz erken yoruldu, kimimiz geç başladı. Belki de geç kalmadık, sadece kendi yolumuzdayız.